Batman Arkham serisi hem Batman hayranı olanlar için hem de olmayanlar için çok önemli bir seri. Neden diye soracak olursanız her şeyden önce zaten bir kere Batman hayranları için bir cevher. Batman'i sevip de Arkham oyunlarını sevmiyor gibi bir şansınız yok. Çünkü Arkham serisi kendini çok güzel bir şekilde Batman atmosferine sokuyor ve direkt olarak hani oyun oynarken Batman olduğunuzu hissediyorsunuz. Ve tüm Arkham oyunlarında böyle I'm Batman diye böyle herkesi dalıyorsunuz. Tatlı tatlı Batman hikayeleri dinleyip oynuyorsunuz oyunları. Ama aynı zamanda Batman hayranı olmayıp da hani sadece oyun sektöründe bulunan bir insan için de çok önemli Arkham serisi. Çünkü Batman Arkham serisi gerçekten oyun sektörüne çok ama çok önemli mekanikler kattı. Yani bugün şöyle bir third person aksiyon oyununa falan bakarsanız, örnek vereyim işte Mad Max olsun, Marvel Spider-Man olsun falan filan. Bu oyunlar hep hani Batman Arkham serisinin temel mekaniklerine dayanıyor ve hani sayamayacağım kadar çok fazla oyun bu Batman Arkham oyununun mekaniklerini kullanıyor. Bu yüzden de oyun sektörüne çok güzel bir katkı sağladı. Ama şöyle bir durum var. Batman hayranları için birazcık konuşacağım. Çünkü en nihayetinde Batman Arkham serisini yiyip bitirenler hep genellikle Batman hayranları oluyor. Severek oynarsın falan ama Batman hayranı olmak ayrı bir şey. Ben Batman hayranı mıyım? Hikayelerini okumayı severim. Batman'i çok severim. Batman olmayı severim ama böyle müthiş bir fanboy olmadığımı söyleyebilirim. O yüzden hep şöyle bir muhabbet geçiyor. Şimdi Batman Arkham serisi 4 oyundan oluşuyor. Arkham Asylum, Arkham City, Arkham Origins ve Arkham Knight olarak 4 tane oyundan oluşuyor ama bunlardan 3 tanesinin geliştiriciliğini Rocksteady üstlenirken bir diğerini yani Arkham Origins'i Warner Bros. Geliştiriciliğini üstlendi. Bu da tabii hayranlar arasında ve genel olarak oyuncu kitlesinde bir ayrımcılığa yol açtı. Çünkü Rocksteady'nin yaptığı oyunlar ana seri olarak kabul edildi. Sanki Batman Arkham Origins'te DLC olarak falan hani yan oyunmuş gibi tanıtıldı, hep anlatıldı. Neden? Çünkü Batman Arkham Origins Arkham Knight'ın bir ön ayağı oldu falan filan diye bir sürü muhabbetler çıktı. Ben de tabii ki de bu muhabbetlerden sonra Arkham serisinin sadece ilk ana üçlü denilen oyunları oynadım ve Arkham Origins'i bir köşeye atıp oynamamıştım ta ki bu zamana kadar. Yeni Batman filmi falan geliyor, onun gazıyla mı oynadım diye sorarsanız hayır. Fragman çıkmadan, DC FanDome olmadan önce oynadım. Ve yeni <laughs> Batman filminin geldiğini bile unutmuştum. O yüzden hani şey olarak görmeyeceksiniz bu hani ufak hani Batman hakkındaki sohbetimi. Batman fanboyu muazzam film gelirken hani heyecanımı azalttım falan, öyle bir şey yok. Tamamen hani şöyle gözüme çarptı ve dedim madem bu kalmış bunu aradan bir çıkarayım, nasıl oyunmuş, dedikleri kadar kötü müymüş vesaire. Müthiş detaylara inerek anlatmayacağım çünkü zaten genel olarak bir hani bu videodaki şeyi fark edeceksiniz. Genel bir hoş bir hava olacak çünkü gerçekten hani insanların dediği Rocksteady oyunlarından daha kalitesiz dediğim muhabbete geleceğiz eninde sonunda. Gerçekten öyle, Rocksteady'nin yaptığı Batman oyunları kadar iyi değil. Ama ve lakin Batman Arkham Origins'in diğerlerinden böyle müthiş kötü olduğu falan da yok. Neden diye sorarsanız şimdi oyunun iyi yaptığı birçok şey var. Kötü yaptığı da birçok şey var. Bunlar hakkında birazcık konuşalım. Öncelikle Batman Arkham serisini oynayıp da hani Origins'i bir köşeye attıysanız bence atmayın. Çünkü özellikle Batman seviyorsanız bu oyunu da seveceksiniz. Neden? Çünkü mekanikler. Her şeyden önce temel olarak bu bir oyun. Ve oyun olarak çok güzel bir oyun. Tamam, yine bazen oyuncuyu salak yerine koyduğu noktalar oluyor. Sonuçta açık dünya falan filan ama genel olarak mekanikler çok eğlenceli. Kendine ufak tefek güzel yenilikler eklemiş ve hani şey oldum böyle, keşke Arkham Knight'ta da kullanılsın dediğim birçok mekanik vardı oyunda. Bu tarz şeyleri kullanmak eğlenceliydi. Bölüm tasarımları yine aynı şekilde bildiğimiz Arkham oyunlarından alışık olduğumuz bölümlerle falan oynuyorsunuz. Atmosfer yine çok iyi. Bildiğimiz Batman havasını yine alıyorsunuz. Onun dışında seslendirmeler falan çok iyi. Bu Kevin Conroy ve hani Mark Hamill'ın olmaması tabii ki birazcık eksiklik ama yine ana kadro oldukça iyi, yeterli. Hani yine de böyle boş aktörlere vermemişler. En nihayetinde zaten Joker'i Troy Baker seslendiriyor. Adam iyi bir aktör. Buraya kadar iyiyiz. Yani oynanmaya değer bir oyun. Bu arada çok fazla zamanınızı almak da istemiyorum. Çünkü biraz eski bir oyun. Hazır şu hani DC Fandom'dan gaza gelen arkadaşlar da varsa saçma sapan Gotham Knights'tır, Suicide Squad bunlara bekleyeceğinize arada bıraktığınız oyunları oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü bilmiyorum, loot shooter falan olacakmış galiba. Bilmiyorum, onları yeri geldiğinde konuşuruz. Yani dediğim gibi Batman Arkham Origins bir Batman oyunu olarak oldukça yeterli. En azından oyun olarak. Ama hikaye kısmında belli başlı eksiklerimiz var. Çok fazla tutarlı bir hikaye olamamış. Şimdi Batman'in geçmişini anlattığını söylüyor oyun ama ne bir böyle müthiş bir geçmişe gitme, ne bir hangi zaman diliminde oynadığımızı bilmek falan fişan yok. Yani tamam, geçmiş zamanda oynadığımızı biliyoruz. Hani Joker diye biri varmış. Joker'le tanışmalar, Joker'le ilk etkileşimler falan. Hani Batman ve Joker çok önemli kahramanlar ve onların ne kadar birbiriyle iyi uyuştuğunu anlatan iyi bir hikaye ama çok odaksız. Bir bakıyorsunuz Alfred'le tartışmaya giriyorlar. O onu patlatıyor. Bir bakıyorsunuz hayır ben gideceğim diyor. Batman Bane'e saldırıyor. Bane'den Deathstroke çıkıyor. O gidiyor ondan Joker'e. Bir anda ana odak Joker alıyor. Onları patlatıyor ve hani böyle takip etmesi çok zor bir hikaye olmuş. Mesela Arkham City'yi oynadıysanız özellikle ondan yola çıkacağım. Bir oturuşta bitirebileceğiniz bir oyun çünkü her şey olması gerektiği gibi her şey tek bir çizgi üzerinde anlatılıyor. Her gittiğiniz yerin bir anlamı oluyor. Hikaye tam çok güzel bir şekilde kurgulanmış bir hikayesi vardı. Ama Arkham Origins öyle değil. Yine Joker ve Batman'i izlemek her zamankinden daha eğlenceli. Çünkü hafif bir tanışma muhabbeti var. Hani Batman'in GCPD tarafından tanınmadığı, sevilmediği dönemleri anlatıyor. Benim sevdiğim dönemlerdir bu Batman'in hani böyle polis kuvvetine karşı ters çıkması falan hoşuma gidiyor. Ve böyle hani Gordon'la tanışması, Barbara ile tanışması, bunları izlemek keyifli. Ama biraz problemli dediğim gibi. Çok fazla hikayeye adapte olamıyorsunuz. Bu birazcık eksik tabii ki de. Oyunun en büyük eksiklerinden biri. Onun dışında oynanışa baktığımızda Kanca atmak yine eğlenceli. Uçmak keyifli. Açık dünyamız birazcık dandik. Dediğim gibi her şeyden önce açık dünyanın birazcık ufak olması insanı üzüyor. Tamam, gezilebilecek yerler var, yine Riddler bulmacalarımız var falan fişan ama genel olarak bir ufak bir açık dünya sunulmuş bize ve gezmesi çok keyifli değil. Atmosferi güzel, görevden göreve giderken eğlenceli, ufak tefek yan görev yapmak eğlenceli ama böyle genel olarak içini açıp böyle dolu dolu gezerek keyif alabileceğiniz bir açık dünyası yok. Mesela Arkham Knight oynadıysanız açıp böyle saatlerce gezebilirsiniz. Batmobile'i saymıyorum. Batmobile zaten ayrı bir olay ama Batman'le kendiniz sadece uçarak gezebilirsiniz ve o da çok ayrı bir zevk geliyor. Zaten skill pointleriyle falan uçabiliyorsunuz. Yani geliştirme falan deyince oynanıştaki bazı eksiklerden biri de birazcık skill ağacı oldu. Skill ağacına neredeyse oyunda hiç girmedim. Hani sırf ekrandaki bir tane skill puanınız var, onu kullanın yazdığı için girdim. Çünkü hiç ihtiyacınız olmuyor. Açıp bakınca ha bu kullanılabilir falan diyorsunuz ve veriyorsunuz ama hiç öyle gerçekten ihtiyacınız yok. Kullanışlı çok bir şey yok. Aynı zamanda oldukça dar bir skill ağacımız var. İşte şeyleri zaten geçiyorum. Canınızı yükselt, zırhını yükselt. Bunlar zaten temel şeyler olacak. Bunları <laughs> konuşmanın bile anlamı yok ama birazcık daha farklı şeyler bekliyordum. Ama yoktu. Yani arkadaşlar işin sonunda şöyle bir şey söyleyeyim. Batman Arkham Origins iyi bir oyun. Oynanmayı hak eden bir oyun. Şöyle söyleyeyim. Çıktığı zaman da neden beğenilmediğini anlayabiliyorum. Çünkü bunun hani bugün çıksa ve yeni çıktığını bilsek, çok duyurulsa, 60 dolar fiyat etiketiyle satılsa falan insanların çıldırmalarını anlarım. Çünkü tam oyunmuş gibi hissettirmiyor gerçekten. Ama şunu da söylemem gerek. Özellikle bu Batman fragmanı falan çıktığı için hani böyle Batman'e bir gazınız varsa güzel oluyor. Çok nefret edebileceğiniz bir oyun değil. Bence bir deneyin derim. Genel olarak olumlu bir oyun olduğunu söyleyebilirim Batman Arkham Origins için. Oyunu bitirdikten sonra sağa sola bayağı baktım. Çok tutarsız incelemeler gördüm internette. Dedim ben de böyle ufaktan konuşayım. Bence oynamanızda fayda var diyorum. Çok fazla uzun tutmak istemedim. Ha, bu arada bu bir inceleme değildir. Birazcık daha tavsiye videosu olarak görün. Batman Origins ile ilgili aklı karışık olan bir sürü insan gördüm. Oynasam mı oynamasam mı, Arkham Knight 30-500 milyon kere bitirdim, bir daha onu bitirsem daha iyi olur mu falan diye. Yine oyun oynamakta fayda var. Ya tabii ki de Batman gazına geldim, Arkham City'yi açarım, bir kez daha bitiririm derseniz güzel olur. Çünkü oyun çok iyi. Seversiniz de ama şöyle bir farklı bir atmosfer, farklı bir yapımcının elinden Batman görmek de ne yalan söyleyeyim güzel. Yani arkadaşlar kısaca böyleydi Batman Arkham Origins. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmiştim. Kesinlikle oynanmaya değer. Kötü yanları var ama bu dönemde çok ucuza satılıyor. İndirimlerde 5-6 liraya kadar alabiliyorsunuz. O fiyatlara alınıp oynanabilecek bir oyun olduğunu söylüyorum. O zaman arkadaşlar kısa bir oyun videosuydu. Arada böyle oynadığım, hızlıca aradan çıkarttığım oyunları böyle sizlerle ufak inceleme tadında videolar yapıp böyle çok fazla üstüne düşünülmemiş, metin yazılmamış videolar yapıp paylaşacağım. Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz videolara hoşunuza gidiyorsa, çünkü yorumları da çok alıyorum. Kaç yıl olmuş sizden bunu konuşuyorsun, hadi boş falan yorumları da alıyorum. Eğer onlardan biri değilseniz beni mutlu edersiniz. O zaman şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.